Merhabalar sevgili arkadaşlarım, değerli hocam. Bugün bu fotoğrafta görülen adam hakkında biraz konuşmak, kendisini tanıtmak ve size biraz bilgi vermek istiyorum. İsmi Zeki Demirkubuz olan Türk asıllı yönetmenimiz 1964 yılında Isparta'da dünyaya geldi. Ortaokulu Isparta'da Gönen Öğretmen Okulu'nda bitirdikten sonra İstanbul'a yerleşti. Lise İstanbul'a başladıysa da ilk sömestrden sonra okulu bırakarak fabrika ve atölyelerde çalışma hayatına başladı. 80 darbesinde tutuklanıp 3 yıl hapis yattı, işkence gördü. Ama bu dönemde edebiyata ilgi duymaya başlayıp Dostoyevski'yi keşfetti. Özellikle Suç ve Ceza'nın üzerinde kalıcı etkileri o yıllarda oluştu. Tahliyesinden sonra Anadolu'nun çeşitli kentlerinde işportacılık yaptı. Askerliği erteleyebilmek için okula geri dönmeye karar verdi ve liseyi dışarıdan bitirerek İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesine girdi. Sinemaya ise 1986 yılında Zeki Ökten'in asistanlığı yaparak başladı. İlk uzun filmi C Blok'u çekene kadar çeşitli yönetmenlerin asistanlığını yaparak C Blok'tan sonra da kendi senaryolarını yazan bağımsız bir yönetmen olarak çalışmaya devam etti. Uluslararası eleştirmenler ve izleyiciler Demirkubuz'u Venedik Film Festivali'nde gösterilen ikinci filmi Masumiyet'le tanıdı. Bu dönemde Zeki Demirkubuz, Karanlık Üzerine Öyküler adını verdiği üçlemesinin çalışmalarına başladı. İlk iki filmi Yazgı ve İtiraf 2002 yılında Cannes Film Festivali'nin Un Certain Regard bölümünde gösterildi.
Hissettim tabii, ne de olsa eski sevgilim. Ayrıca başkalarıyla mutlu olan kadınlar bana kendimi hep kötü hissettirmiştir.
Üçlemesini başrolünde üstlendiği Bekleme Odası ile tamamlayan Demirkubuz, daha sonra Masumiyet'in başlangıç öyküsünü anlatan ve benim kendisinin en sevdiğim filmi olan Kader'i 2006 yılında çekti. Masumiyet filminde karşımıza çıkan ve Kader filmine konu olan bu tiradın orijinalini sizlere izletmeyi çok isterdim ancak 16-17 yaşında olan sizler için küfür ve argo sakıncalı olacağından videonun sonunda bunlardan ayıklanmış bir vaziyette bu tiradı sizlere naçizane ben seslendirmeye çalışacağım. Demirkubuz yönetmenliğini yapmasa da bazı bildiğimiz dizi ve film yapımlarında rol almıştır. Örneğin repliğiyle tanıdığımız Barda filminde,
Sen uzatma lan! İbrahim kendine gel.
sözüyle anımsadığımız İşler Güçler'in sezon finalinde ve Kemal Sunal'ın Yoksul filminde rol almıştır. Demirkubuz'un bence en büyük özelliği bize bizi en iyi şekilde bizle anlatmasıdır. Çünkü hayat modern bir metropol değil, herkesin hayatta kalmaya çalıştığı bir gecekondu mahallesidir.